Evet arkadaşlar, Free Fire videosu gelecek bu akşam. <clears throat> Dün yükleyecektim ama yüklemeyi unuttum. Şu an Free Fire'a giriyorum. Ve çok güzel şeylerim oldu arkadaşlar yani. Güzel şeylerim var. Oynayanlar yorumlara bir şey yazsın, ismini yazsın. Yani birlikte arkadaş olup yani oynayabiliriz birlikte. Yani yorumlara isminizi yazın. Çok güzel bir oyun. Ben de siz de yükleyin ve oynayın, oynayalım birlikte arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi silahlardan çok çok şeylerim oldu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bir kere bisikletten düştüm. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burnum şey. Gördünüz galiba. <clears throat> Yani çok şeyim var arkadaşlar. Az önce bir tane daha video attım. Dans dans. Evet arkadaşlar, isminizi söyleyin. Hemen gelip hemen sizinle beraber oynayalım. Oha, çok güzel şeylerim var. Bakalım arkadaşlar silah. Hemen bakalım. Üf, Kar 98'e gelmiş. Efso. Yerlerinden bu gelmiş. Ha, bu çok şey bilinmiyor. Evet arkadaşlar, yorumlara isminizi yazın. Ben isminizi okuyayım ve size arkadaş olarak ekleyeyim arkadaşlar. Bay bay.